Herkese merhabalar. Filiz'in Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Pratik tariflerimi bir yenisini daha ekledim. İnanılmaz kolay ve lezzetli bir tarif. Hadi buyurun yapımına başlayalım. Öncesinde bütün sebzelerimi rendeledim arkadaşlar. Çok fazla uzun olmaması için videom. 2 tane patates rendeledim. Orta boy 2 patates kullandım tarifimiz için. Yarım bağ maydanoz ve bir tane orta boy soğan rendeledim. Soğanın suyunu sıktım arkadaşlar. Havuç hariç diğer sebzelerin suyunu mutlaka sıkalım. Aksi takdirde tarifimizin içerisinde sulanacak ve hamur kalacaktır. 2 tane kabak kullandım. Orta boy 2 kabak rendeledim. Kabuklarını tamamen soyarak rendeledim. 2 tane de havuç ekliyorum. Havuçları da rendeledim. Yazın en sevilen tariflerden bir tanesi de karışık sebzeli mücver tarifi arkadaşlar. Hem çok sağlıklı hem de çok doyurucu bir tarif. 4 yemek kaşığı beyaz un ve 3 yemek kaşığı mısır unu ekledim. Mısır unu tarifimizin içerisinde kıtırlık ve lezzet katacaktır. Yarım çay bardağından bir parmak eksik zeytinyağı ilave ediyorum. Sıvı yağı da kullanabilirsiniz. Rengarenk renklere bakar mısınız? O kadar güzel ki. Bir pakette kabartma tozu ekliyorum. Kabartma tozu mutlaka eklenmeli. Biraz kabarması ve pişmesi açısından. 1 çay kaşığı karabiber, 1,5 çay kaşığı tuz ve 1,5 çay kaşığı kırmızı pul biber ilave ederek bütün bu malzemelerimi aynı kaba alıyorum. Üzerine de 2 tane yumurta ekliyorum. En son olarak. Evet. Eğer ki çok kalabalıksanız bu tarifi biraz daha, birer tane daha arttırarak yapabilirsiniz. Evde 4-5 kişiyseniz bu tarif size rahatlıkla yetecektir. Gerçi lezzetini tadan yemeği bırakamayacak. Bilmiyorum artık 4-5 kişilik ama belki 2-3 kişiyi de yeter. Bu tamamen kişinin yemesiyle alakalı arkadaşlar. İyice karıştırmayı ihmal etmeyelim. İyice karışsın ki bütün baharatı, sosu ve sebzeleri birbirine geçsin. Evet. Eğer dilerseniz elinize bir eldiven takarak da elinizle iyice yoğurabilirsiniz. Ben kaşıkla 5 dakika kadar iyice karıştırdım. Gördüğünüz gibi kıvamı gerçekten çok güzel oldu. Şöyle.
Evet, bu kadar yeterlidir. Karıştırma işlemini tamamladık ve tepsiyle buluşturalım. Tepsiyi mutlaka yağlı kağıt kullanalım. Aksi takdirde dibine yapışacaktır arkadaşlar. Eğer ki fırın kağıdı kullanmak istemezseniz tereyağıyla iyice tepsinizi yağlamanızı öneriyorum. Videomu yeni gelen takipçilerim, eğer sizinle ilk kez bu videoda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir de bildirim zilini açarsanız en yeni birbirinden lezzetli tariflerimi ilk önce siz haberdar olursunuz. Tariflerimi sevdiklerinizle paylaşarak daha çok kitleye ulaşmamda yardımcı olabilirsiniz. Her birinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Mücveri bugün tepside yapıyoruz. Çok sağlıklı, az bir yağla, bol sebzeli, inanılmaz besleyici ve sağlıklı bir mücver tarifi oluyor arkadaşlar. Tepsiye koyduğumuz aşama çok önemli. İnceltmeyi özen gösterelim. Kalın bir şekilde yayarsanız içi çiğ kalma ihtimali çok fazla. İncecik bu şekilde mücverimizi yayalım. Üzerinde susam serpiştirerek fırına gönderiyorum. 170 ila 180 arası alt üst ayar fırına pişmeye gönderiyorum. Yaklaşık bir 15-20 dakikada pişecektir. Evet, mücverimizi fırına gönderelim. Evet, nar gibi kızardı. Mücverin en önemli püf noktası da kızarması arkadaşlar. Çünkü çok fazla un yok içerisinde. İçi hamur kalmaması için dışını iyice kızartalım. İnanılmaz güzel yakışıyor. Bu mücverimizi ılık olarak tüketelim. Kesinlikle sıcak sıcak tüketmeyelim. Ilıdıktan sonra keselim. Şöyle ben kare dilimler çıkartıyorum. Dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz ufak da olsa yorumlarınızı bekliyorum. Gerçekten sizlerin yorumları ve beğenileri benim için çok ama çok önemli ve kıymetli arkadaşlar. Evet, mücverimiz servise hazır. Yanına ister çay, ister yoğurt, ister ketçap hiç fark etmez. Dilediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Şöyle bir dilim alarak da sizlere yakından dokusunu göstermek istiyorum. İnanılmaz güzel pişti. Şöyle yakından rengi daha bir güzel görünüyor. Yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet şifa olsun arkadaşlar. Benim en sevdiğim tepside pişen tariflerde en sevdiğim yer kenar kısmı arkadaşlar. Kenarı çok güzel kızardığı için ben kenarını çok severim, böyle çıtır çıtır. Evet, bakar mısınız? Gerçekten hiç abartmıyorum arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Lütfen püf noktalarına dikkat edelim.
Bugünlük de sizlere bu güzel tarifimi paylaştım. Umarım keyifle, sıkılmadan izlemişsinizdir. Elimden geldiğince detaylarını vermeye çalıştım. İyice gösteriyorum ki her tarafı eşit bir şekilde nasıl piştiğini görmenizi istiyorum. Servise alarak bir de çatalla iç dokusunu göstermek istiyorum. Mutlaka yapın, deneyin. Tadını, lezzetini sizlere anlatamam arkadaşlar. Evet. Şöyle bir de altını göstermek istiyorum. Bakar mısınız? O kadar güzel kızardı ki. Tekrar şöyle göstereyim. Yemelere doyamayacağınız bir tarif verdim bugün sizlere. İnşallah beğenmişsinizdir. Evet. Bugünlük de bu güzel tarifimin sonuna geldim. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki bomba gibi videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.